Merhaba, ben Suat. Sevgili dostum, nasılsın? İnşallah iyisindir. Son düzlüğe geldik çünkü. E, filmin ve dizinin en heyecanlı noktasındayız aslında şu anda. Çünkü bu tarihten sonra e, birçok öğrencinin, hele on ikinci sınıfta ve ilk kez tercih yapacaksan, e, hocam tercih yapmak sınava hazırlanmaktan daha zormuş dediğin günlere geldik. Hele bir de yirmi sekiz Temmuz'da <laughs> sonuçlar açıklanırsa bayramın gündemi belli oldu demektir. Evdekiler, eğer bir de Sağlık Bakanlığı, e, hükümet sokağa çıkma yasağı falan da yok deniyor. Hısım akrabayla bir araya gelinirse e, artık ne yazarsan yaz işsiz kalacağına seni ikna edecek e, akrabalarla takılabilirsin. altı on dört Ağustos tarihleri arasında tercihler yapılacak. Tabii o tarihlerde tercihler Ö S Y M'nin sistemine girilecek. Yani ondan öncesinde tercih yapılabilir ama ne yaparsın? Zaten yüzlerce liste hazırlayıp yırtacaksın. Şimdi sana bir tespit yapacağım ve bir tahminde bulunacağım. Sevgili dostum, kılavuz yayınlandı. Birkaç tespit yapacağım aslında kılavuzla ilgili. Dikkatimi çeken şeyler ve bunlar sana nasıl bir tercih mantığı gütmelisin? Çok genel geçer, kuşatıcı bir şey söyleyeceğim sana. E, tahminim şu benim, e, sınav sonuçlarını hep öngörebiliyorduk, tahmin edebiliyorduk demiştim. E, bu yıl kestirmek, öngörmek zor. E, işte görüştüğüm rehber öğretmen arkadaşlar öğrencilerinin e, normalden daha iyi sonuçlar yaptıklarını ve e, bir yığılma e, olacağını tahmin ediyorlar. Ben de hani kütle o kadar büyük ki, yani iki milyon dört yüz bin kişiden bahsediyoruz. Bir yığılmayı çok olası görmüyorum işin aslı. E, bu da benim tahminlerim arasında olsun. Geçen sene tutturmuştum, bu yıl da tutturacağım inşallah. E, şimdi bu bir tahmin olsun. Yani başarı sıralarında ben asıl belirleyici olanın pandemi süreci olacağını düşünüyorum. Yani e, bu kontenjanlar, şimdi birazdan paylaşacağım seninle. Kontenjanlar çok belirleyici olacak gibi durmuyor sevgili dostum. Tabii ki belirleyecek ama hani oransal anlamda baktığın zaman geçen yılki gibi böyle biçilmiş kontenjanlar yok. Daha makul, daha kabul edilebilir ölçekte artışlar ve azalışlar var. O nedenle kontenjanlardan çok öğrencinin, dediğim gibi pandemi süreci, salgın süreci sanki biraz daha belirleyecek gibi, daha güçlü değişkenler var çünkü kontenjandan daha güçlü. Ne gibi şeyler var? Mesela e, sana bir iddia daha. Bu yılın bence en çok konuşulacak meselelerinden bir tanesi açık ve uzaktan eğitim fakültelerinde açılan psikoloji bölümü. Psikologlar bir tanesini bekliyorlardı. İstanbul Üniversitesi e, Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi'nde psikoloji bölümü açılacak denmişti. Bir reaksiyon gösterdiler. E, açılmasının doğru olmadığını söylediler. Fakat kılavuzda yayınlandı derken bir de baktık ki aynı bölüm Ankara <laughs> Üniversitesi'nde de açık ve uzaktan eğitim formatında eğitim verecek. Bu ciddi bir e, kesimi sevindirdi.
E, ciddi bir psikolog e, grubu da tepki gösterdi buna. Bakalım ne olacak? Şimdi bu kılavuz biliyorsunuz taslak kılavuz, yani değişebilir. Bu esnada, yani Türkiye'de biliyorsun yirmi dört saatte çok şey olabilir. Belki bölümler kılavuzun son halinde hiç olmayabilir. Olursa da e, bin iki yüz kişilik kontenjan var diye hatırlıyorum. yedi yüz İstanbul, beş yüz Ankara. Lisans mezunuysan, mesela hasbelkader buralarda dolanıyorsan ve bu videoyu izliyorsan, sen de psikoloji bölümünü sınavsız üniversite kapsamında tekrar okuyabilirsin. Ee, bu yıl bence en çok bu konuşulacak dedim. Kontenjanlarda da genel olarak sevgili dostum e, bir düzenlemeye gidilmiş aslında. Yani makul ve kabul edilebilir ölçekte bir düzenlemeye gidilmiş. Mesela işte ben sana sayısal sözel eşit ağırlık ve dilde neler olacakla ilgili bir video çekmeyi planlıyorum. Ama şöyle genel anlamda kılavuza baktığımız zaman çok çok dikkat çekici, çarpıcı bir şey yok. Bana ilginç gelen iki tane çok önemli şey var. Bunlardan bir tanesi vakıf üniversitelerinde zaten bekleniyordu. Bu yüzde yetmiş beş indirimli. <laughs> Yani burstan çok indirim ifadesi kullanılıyor biliyorsunuz birkaç senedir. yüzde yetmiş beş indirimli bölümler öğrenci almıyorlar bu sene. Bu önemli bir dalgalanma yaratacak. Çünkü yüzde yetmiş beş burs demek aslında hiç de fena kalibrede bir öğrenci olmadığın anlamına geliyor sayısal anlamda baktığında. Artık sadece yüzde yirmi beş ve yüzde elli var. yüzde yetmiş beş indirim yok. Buradaki kontenjanların bir kısmı sanki yüzde elli ve yirmi beşe kaydırılmış gibi duruyor. Vakıflardaki lisans kontenjanı sanki bir tık artmış gibi. O nedenle e, bu başarı sıralarının biçimlenmesinde etki edecek önemli faktörlerden biri olacak. Hele vakıf düşünüyorsan, vakıfın burslusunu düşünüyorum, yüzde yetmiş beşte cepte durabilir diyorsan artık kesenin ağzını biraz daha açması gerekecek e, evdekilerin. İkinci etkileyecek şey başarı sıralarını e, bu kılavuzda şu anda belirsiz e, kalacak bölümlerden bir tanesi. Hukuk, Diş Hekimliği ve Eczacılık Fakültesindeki başarı çıtası. Yani hukuk yüz doksan binden yüz yirmi beş bine çekildi biliyorsun. Eczacılık şu anda yüz binde, diş hekimliği de maksimum seksen binde öğrenci alacak bu sene. O halde e, devlet üniversitelerini doğrudan bağlayan bir şey yok ama vakıf üniversitelerinde bu bölümleri hukuk, eczacılık ve diş, çünkü popüler alanlar bunlar. Seçmek istiyorsan sevgili dostum başarı sıralarıyla ilgili yeni bir plan yapman gerekecek. E, diyelim yüz yirmi altı bindesin. İşte orada kendini hukuk dışında yeni bir bölüm yazman gerekecek. Yeni bir bölüm bulman gerekecek. Diş için, eczacılık için maalesef tablo bu. Bu tabii e, hani e, bir yapılandırmaya çalışıyor YÖK bu kontenjanlara sınır koyarak. Bunun da ne kadar doğru olduğunu aslında görüyoruz da. E, ama bu yıl bunun ilk uygulaması yapılacak. Bu ne yapacak? Mecburen öğrencilerin tercih listelerini değiştirecek.
Bence en önemli şeylerden biri bu iki şey olacak ve bu yıl sana söylüyorum sevgili dostum, en çok duyacağın e, cümle tercih döneminde şu olacak rehber öğretmenlerinden filan. Diyecekler ki e, geniş bir aralıktan tercih yap. Geniş bir aralıktan tercih yap. Yani başarı sıran ile aralığın arasında bir orantı olsun. Bu da aslında çok genel geçer. Senelerdir zaten yaptığımız, uyguladığımız bir şey olmak zorunda. Çünkü hızına yetişmek çok zor. Yani şu anda basit bir örnek vereyim sana. Kuzey Kıbrıs'ta üniversite okumak e, kararına vardığını varsayalım. E, şimdi baktım kılavuza ve ben yanlış saymadıysam Kıbrıs'ta tam on yedi tane vakıf üniversitesi var sevgili dostum. on yedi tane üniversite var, devlet de var içlerinde. Şimdi e, belli ki öyle görünüyor ki e, Kıbrıs'la ilgili bir hani eğitim adası, e, çünkü Kıbrıs'ın hani bir turizm geliri var. E, onun dışında bildiğim kadarıyla çok anlamlı bir gelir kaynağı yok Kıbrıs'ın. Bir de eğitimle ilgili, çünkü eğitim de biliyorsun önemli bir kazanç kapısı. Yani yabancı öğrencilerin sayısının Türkiye'de ne kadar arttığını görmüşsündür. Dünyanın birçok ülkesi aman gelsin de e, diye yabancı öğrencileri kabul eder. Sebebi de nakit akışını hızlandırmaktır. E, Kıbrıs'ta da sanki böyle bir çalışma var gibi. Hani bilemiyorum işin sosyolojik arka planını ama e, Kıbrıs'ta e, hani üç yüz bin herhalde nüfusu ya vardır ya yoktur yani Kuzey Kıbrıs'ın. E, hadi beş yüz bin olsun. Ama e, ciddi bir şey var. E, üniversite açılıyor oraya. O nedenle bu da ilgi çekici detaylardan biri olsun. Geniş bir aralıktan tercih yapacaksın. Tıpçılar için, e, tıp isteyenler için bir kontenjan artışı olmuş. E, anlamlı bir artış. Bu otuz K'ya kadar senin ifadenle yaslayacak. Diş hekimliği mesela kırk K'ya muhtemelen yaslayacak. Psikologlar yine tepkili ama psikolojide, psikolojide bir artış gerçekleşmiş, kontenjan artışı. E, İktisadi idari bilimlerde ciddi bir oynama görmedim ben. Çok ciddi bir şey yok. E, hukukta eşit ağırlıklar için çok hafif bir artış var. Heyecan verici olduğunu düşünmüyorum. Çankırı'da ve Tekirdağ'da benim gördüğüm iki tane devlet üniversitesinde hukuk açılmış. Ee, sözelciler için ilahiyat yine kontenjanda zirvede, edebiyat yine zirvede, zirveye yakın. Türkçe öğretmenliği okul öncesi gibi bölümlerde çok ciddi bir kontenjan artışı yok. Oynama da yok ilk e, izlediğim kadarıyla. E, aşçılıkta, gastronomide var. E, üç yüz kişilik bir artış görmüşüm. Toplamda da sevgili dostum sözelde yüz on bin, dilde yirmi dört bin. Bak dilciler ikinci sıradasınız. Ee, en sona yazmamışım sizi. Sayısalda yüz seksen altı bin, eşit ağırlıkta da yüz altmış altı bin kişilik toplamda kontenjan var. Peki hocam bu kontenjanı bilmek ne işimize yarar? Aslında temelde hani eşit ağırlıkta ne kadar kişi alıyor falan. Bu senin için çok e, romantik bir bilgi değil. Yani e, ama hani biz olayı bütün görebilmek için yaptığımız şey bu. E, böyle bir kılavuzdan da ancak böyle bilgiler edinebiliyorsun zaten. Ama bu kontenjanlar tercih döneminde sonuçlar açıklandıktan sonra, elimize başarı sıraları geçtikten sonra Burada ne olacak sevgili dostum? Sen dünün güneşiyle bugünün çamaşırını kurutacaksın. Ne demek istiyorum? iki bin on dokuz verilerini alacaksın. iki bin yirmiyi yorumlamaya çalışacaksın. Bir sürü de değişkenle bunu yapacaksın. Mesela sana bir tane e, soru. E, sence salgın süreci e, bitecek mi Eylül'de? E, bunu hani hiç kimse bilmiyor. Dünyanın benim diyen devlet başkanları bilmiyor. Eğer bu bir şey değilse, biyolojik silah değilse. E, o zaman e, ne olacak? Yani insanlar şehir dışı tercihlerinde bu kadar rahat yapabilirler mi? Vakıf üniversitesi tercihini bu kadar rahat yapabilirler mi? E, daha bunun gibi bir sürü soru sorulabilir salgınla ilişkili olarak. O nedenle bu sene bence e, üniversite tercihlerinde pandemi etkili olacak sevgili dostum. Kontenjanlardan daha çok etkileyeceğini düşünüyorum. Peki pandemiden bağımsız olarak genel olarak baktığımız zaman ise bence kolay bir tercih dönemi olacak. Rahat bir tercih dönemi olacak. E, kontenjanlarda da ciddi hareketlilik olmayışı e, bunun nedenlerinden biri. Son şey söylüyorum. Konuşmak istersen lütfen videonun altına yorum yaz. E, her yoruma dönmeye çalışıyorum. Belki biliyorsun, belki bilmiyorsun. Yani tercih döneminde mutlaka yardımcı olmak isterim sana. Doğru tercih yapabilmen için e, böyle her tercih döneminde ben herhalde böyle bir bin iki bin kişiye ulaşıyorumdur. Onlardan biri de sen olursan yardımcı olmak isterim sana. Seni seviyorum. Kolay gelsin. Hoşça kal.